ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Abim hanımını boşadı. Çocuklarımla konuşursanız sizinle konuşmam diyor. Ne yapalım? Böyle çok var arkadaşlar. Bunu sadece yani bu olay hakkında düşünmeyin, değil mi? Mesela bir, bir önceki olayda anne baba ayrılır, baba der ki annenle konuşursan hakkımı helal etmem. Anne der ki babanla konuşursan hakkımı helal etmem. Anne der ki teyzene gidersen şöyle olsun. Baba der ki amcana gidersen böyle olsun. Baba der teyzene giderken bu, bu, bu dallanır budaklanır. Anlıyorsunuz değil mi? Arkadaşlar sıla-i rahim niçindi? Allah içindi. Babam memnun olsun diye değil. Allah memnun olsun diye. Ha, babam diyorsa teyzenin oğluyla görüşmeyeceksin diye görüşme kardeşim. Demin anlattım değil mi? Mahremlik arada tahakkuk etmiyor. Bir erkek bir hanım olsa nikahları caizdir. Baban diyorsa ki görüşmeyeceksin, teyzenin oğulları ne yapma? Görüşme kardeşim. Ama baban diyorsa, annen diyorsa teyzenle görüşme, baban annene bir şey demezsin, çaktırmadan görüşürsün. Şimdi sorudaki neydi? Kardeşi, abim hanımını boşadı. Yani abisinin çocukları, o zaman sıla-i rahime riayet edilmesi gereken bir durum var burada. Abiye çaktırmadan çocuklarla ne olur? Görüşülür. Abi rahatsız edilmeden, abinin gönlü kırılmadan çocuklarla ne olur? Görüşülür. Çünkü o çocuklarla irtibatlı olmak Allah'ın emridir. Tamam mıyız arkadaşlar? Müşkil mevzu.